Merhaba sevgili Trakyam TV izleyicileri, Söz Sende programında bugün Keşan deyince aklınıza ne geliyor sorusuyla sokaktayız. Bakalım Keşan deyince aklınıza ne geliyor?
Keşan güzel bir yer. Tarihi olarak da iyi bir yer. Keşan'ımızı seviyoruz. Bizim için değerli bir yer yani.
Yani ismi gibi kendi de tuhaf bir yer aslında. Küçük ama gelişmiş bir yer diyebilirim. Özellikle lezzetli yemekleri vardır. Ciğeriyle Edirne'den alıntı olarak Keşan'da bir nevi o gibi şeylerden kapmış diyebilirim size. Roman kardeşlerimiz var burada da. Onları da unutmamak lazım. Keşan, ben daha yeni yerleşmiş bulunuyorum Keşan'da. Trakya bölgesinin insanları cana yakın olarak gördüm. Özellikle de Keşan'da. Erikli sahilleri, Saroz, Enez sahilleriyle gelişmiş bir yer. Küçük olmasına rağmen Keşan, hani ülkemizde Keşan deyince genelde Trabzon bölgesinde, hani Karadeniz bölgesinde bilinen bir yer gibi sanıyorlar ama Keşan Trakya'da olduğunu ben de geldikten sonra öğrendim. Yani bu gibi şeyler geliyor ama insanları cana yakın diyebilirim size efendim.
Keşan gurur kaynağımız. Keşan olmaktan gurur duyuyoruz.
Benim aklıma bir şey gelmedi.
<laughs> Keşan'da yaşanılır. Misafirperverdir. Hangi kapıya gitse kapısını açar. Yani yabancı diye hani sahip çıkmamazlık yapmaz. Biz böyleyiz yani.
Katılıyorum. <laughs> Yani.
Kızancıklar diyorlar. Keşan'ımız çok güzel. Burada olmaktan gurur duyuyoruz. Veya.
Keşan deyince aklıma Saroz Körfezi geliyor.
Aklımıza müzisyenler gelir.
Keşan deyince akla ilk romanlar gelir, müzisyenler gelir. Şu anda da gördüğünüz gibi yani Türkiye'nin en çok romanları Keşan'dadır.
Yani insanların da iç içe olduğu bir yer burası. Yani konum itibariyle bakarsak Keşan bence çok güzel bir yer. İşte buradan Yunanistan'a bağlı olması, Çanakkale tarafına ve turizm bölgesine bağlı olmasından dolayı burası güzel bir yer. Aslında hem şanslıyız hem de şanssızız buraya bölge olarak baktığımızda. Yani burada hem insanlar birbirini daha çok tanıyorlar, iç içeler burada. Ama gelişmişlik olarak çok da fazla gelişmiş değiliz yani.
Ne yapıyorsun be ya?
Harikasın.
Keşan deyince aklımıza ne geliyor? Her şey geliyor. Keşan demek hayat demek.
Keşan çok güzel bir yer. Yarım saatte yurt dışındasın, 2 saatte İstanbul'dasın. Yarım saat denizdesin, 5 dakika sonra ormandasın. Konum olarak çok güzel bir yer Keşan.
At arabaları geliyor mesela.
Ne yapıyorsun be ya?
Keşan deyince aklıma ne geliyor? Keşan Spor geliyor.
Yani yenilikleri geliyor şu anki zamanda gördüğüm. Onun haricinde Keşan'ımız bayağı bir kötü durumda genci ve büyüğü olarak. Gezilecek görülecek yeri dediğimiz zaman restoran haricinde böyle çok gezip görülecek yeri yok. Tarihi eserlik yeri yok bir kent müzesi haricinde.
Keşan deyince aklımıza ne geliyor? Keşan deyince aklımıza vallahi al gördüğünüz bu tozla rüzgar geliyor aklıma.
Keşan deyince aklıma ne geliyor? Satır eti geliyor. Güzel insanları geliyor. Kimsenin kimseye çok karışmadığı, herkesin özgürce yaşayabildiği güzel bir kent ama daha güzel şeylere layık olduğunu söyleyebilirim.
Keşan çevresiyle çok güzel bir ilçe. Böyle giderse emekli yatağı olacak ve yaşanacak yer.
Trakya'nın kalbi, İstanbul'un arka bahçesi, ticaretin, turizmin can bebeği.
Keşan deyince aklıma yıllardır gelişmek, büyümek isteyen fakat bu bir şekilde gerçek olmayan ama artık güzel, yani gelişiyor, büyüyor. Bir şeyler değişiyor, değişmeye başladı. Güzel, küçük, kafa dinleyebileceğimiz sakin bir yer.
Keşan deyince aklımıza işsizlik, açlık, insanların geçim sıkıntısı.
Keşan'ı herkes dışarıdan keşlerin anı olarak biliyor. Aslında Keşan öyle değil. Keşan turizmin, bu bölgenin, Türkiye'nin, Avrupa'nın göz bebeği bir yer.
Keşan deyince aklıma Trakya şivesi geliyor direkt. Ondan sonra Trakya insanının sıcakkanlılığı geliyor. Bir de eğlenceli ve pozitif oluşu geliyor. Saim geliyor. <laughs> Tufan geliyor. Onun dışında Keşan deyince aklıma ailem geliyor yani. Yuvam geliyor.
Lütfen klasikleşmiş dönercilerimizi unutmayalım.
Ve döner geliyor.
Lütfen.
Yani ne bileyim ama 5 adımda bir döner var. Artık ben de dönerciye başlayabilirim. Ne açalım bir tane dükkan.
Vallahi bir dükkan açarız dönerci.
Evet.
Niye olmasın yani? Benim babam zaten kasap. Bir güzel tavukları keser. Her türlü döner işini halleder zaten.
Her yer dönerci.
5 metre arayla dönerci açmaya başladılar artık. O kadar çok klasikleşti ki.
Keşan deyince aklıma ne yapıyorsun be mesela geliyor.
İyidir bakışım be. Sen ne yapıyorsun?
Oğlum devam.
Bozuk Allah şükür be. Ne yapacağım be?
Devam yani.
Olacak be.
Çok şükür.
Adım Saim değil, önce onu söyleyeyim. Keşan güzel yani, küçük, şirin, değil mi?
Evet.
Böyle başka bir yere gidiyoruz mesela, otobüse biniyoruz, atıyorum geliyoruz. Böyle sınırına girdiğimizde rahatlıyoruz yani. Oh diyoruz, geldik ettik falan. Rahat, güzel, Keşan'ı seviyorum. Kalabalık değil.
Yuvamıza döndük.
Aynen, yuvamız, yerimiz, yurdumuz Keşan. 22 yani.